Hoş geldiniz Kusura bakmayın. Geldin. Ne sevdası? Ben burada sevdam var. Ödevini yap, ders çalış derler. Hiç bunu duyan bir öğrencinin siz şöyle dediğini duydunuz mu? Anne ne kadar güzel konuşuyorsun <laughs> Çok teşekkür ederim. Hemen aklım başımı alıyorum. Telefonumu kapatıyorum. Odama gidiyorum. Ders çalışıyorum diye bir tane öğrenciye rastladınız mı? <laughs> herhalde kazandığın paranın yarısı benim diyor. Hepsi diyor, gene diyor gene yaradan. Ağzın seni kandırır, düşünceleri kandırır. Ama dedi, beden, dedi, birinci altı kandırmaz. Burada dağ başında kuş uçmaz, kervan geçmez. Biz de kızınla sözleştirdik bu ülkenin dağlarında, bayılarında, kırlarında, ovalarında hiçbir çiçek solmasın diye bir ayak felsefesi oluşturmuştuk. Ve güzel arkadaşlarım siz yatağa yapıyor musunuz? Yapayım mısın? Sen <laughs> de umut var. Sonra kızımın mezarına gittim. Zuhal dedim. Ben konferanstan gelince babam gelmiş diye koşuyordum. Beş yıldır geliyorum yavrum. Bir kere bir kalk ya. Bir kere bir baba. Bir, bir kere yani. Onun için bugün elimizde bir başka gibi ya. Çok teşekkür ederim. Bana hem de sizin içinizde ne görüntüledik? Çocuklar var efendim. Muhteşem kalabalıkçı sizlere ee, Ayşe Hanım'a ee, bu düzce salon gerçekten çok güzeldi. Çok etkilerdik. Yani sabah kadar da olsa dinleyeceğiz herhalde. Evet. E, bu konferansta öncülü eden ve sürekli bu tür programları destekleyen belediye başkanımız Sayın Doktor Faruk Ördeğe şahsım ve tüm düzce düzce belediye insanları kendilerine teşekkür ediyorum. Yani, hocam bugün çok şey vereceksiniz emin olun. Benim rahat yere düşe çok teşekkür ederim.